Evet, gördüğünüz gibi bugün Bahçeşehir Hacı Bektaş Veli Kütüphanesi'ndeyiz. Çok güzel bir kütüphane. Küçük ama bir o kadar güzel dizayn edilmiş. Sizleri daha fazla meraklandırmayalım, bir bakalım. Kütüphaneye girer girmez bizi hemen danışma personelimiz karşılıyor. Başakşehirli mobil uygulamayla giriş yapıyoruz. Kütüphanemizde üç bine yakın kitabımız bulunmakta. Hepsi birçok farklı alanda. Psikoloji, tarih, dünya edebiyatı, Türk edebiyatı gibi birçok farklı alanda kategoriler mevcut. Biraz içeriği dolaşalım, gel. Pazar hariç haftanın her günü açık olan bu kütüphanemizde öğrenciler derslerini çalışırken aynı zamanda ücretsiz bir şekilde Wi-Fi hizmetinden de faydalanabiliyorlar. Hacı Bektaş Veli'nin güzel eserlerinin de yer aldığı bu kütüphaneye tüm Başakşehirli komşularımızı bekliyoruz. Farklı bir hizmet durağında görüşmek üzere.